Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini vahdina ve vaffikna lil hakkı ve ila tariqi müstakim. Allahümme vec'alna minel müslimin. Allahümme vec'alna minel mutatahhirin. Allahümme vec'alna min ibadike salihin. Allahümme vec'alna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. İlahi ya Rabbi, ancak sana ibadet ediyor. Ancak senden yardım diliyoruz, bizleri kulluğuna kabul eyle. Ya Rabbi, yapılan ibadet ve taatlarımızı, tavaflarımızı, sahilerimizi, umrelerimizi, ibadetlerimizi, yapmış olduğumuz acizane, fakirane dua ve niyazlarımızı yüce katında kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri Beyt-i Şerif'ine misafir kıldın, sana hamdolsun ya Rabbi. Ya Rabbi, misafir ev sahibine giderken hediyeyle gitmek ister. Ya Rabbi, biz sana gelirken günahlarımızla, hatalarımızla, kusurlarımızla geldik ya Rabbi. Ya Rabbi, sen kerim olansın. Sen Rahman ve Rahim olansın ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Habib Edib'in Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iyilik namına senden ne istediyse bizler de istiyoruz, cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamberimiz kötülükler adına haramlardan nasıl senden sakındıysa bizleri de sakındır ya Rabbi. Haramlara bulaşmayı, günah işlemeyi, hatalarla huzuruna gelmeyi, gelenleri affetmeyi sen seversin ya Rabbi. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dua ederken dualarımızda Rabbimiz bizi sana iman edenlerden, namaz kılanlardan kıldı, kıldığın gibi neslimizi de namaz kılanlardan eyle diye dua ediyoruz. Ya Rabbi, çoluk çocuğumuzu da, evlatlarımızı da sana ibadet eden, namaz kılanlardan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bugün geldiğimiz zaman itibariyle kendimize sözümüzü geçiremediğimiz gibi evlatlarımıza sözümüzü geçirmeye de gücümüz yetmiyor ya Rabbi. Sen onların gönüllerine, kalplerine iman sevgisi, ibadet sevgisi ver ya Rabbi. Eli boş gidilmez gidilen yere. Rabbim ben boş gelmedim, ben suç getirdim dediği gibi şairin, biz senin huzuruna hatalarımızla, kusurlarımızla, günahlarımızla geldik ya Rabbi. Cümlemizi bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, beytini ziyaret etme, umre yapma şerefini bizlere lütfettiğin gibi bizim evlatlarımıza da, bizim torunlarımıza da, bizim sevdiklerimize de lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bağışla. Bizi, anamızı, babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Cehennem azabından cümlemizi koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen duaları işitensin, tevbeleri kabul edensin. Bizleri tekrar günaha dönmekten, hatalarla boğuşmaktan, yeniden kirlenmekten cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Medine-i Münevvere'de, Medine-i Münevvere'nin nurlu kucağında yatan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine, hidayet rehber olarak gönderdiğin Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, aramızda bulunan bizim bilmediğimiz, senin bildiğin salih kulların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Salih kullarından İbrahim Ethem Hazretleri'nin Kabe'nin duvarına yüzünü dayayarak Ya Rabbi günahkar kulun sana geldi. Eğer sen de bağışlamazsan biz kime gidelim dediği gibi Ya Rabbi sen bizleri bağışlamazsan bizim başka gidecek kapımız yok ya Rabbi. Gönüllerimizden geçenleri bilen sensin ya Rabbi. Kalplerimizden geçenleri bilen sensin ya Rabbi. Yarın kıyamet gününde, nedamet anında, amel defterlerinin açıldığı, hesapların görüldüğü, annenin evladından, evladın kardeşinden kaçıştığı günde, o gün bizleri sevdiklerimizin önünde mahcup etme ya Rabbi. Hatalarımızı yüzümüze vurma ya Rabbi. Günahlarımızı önümüze açma ya Rabbi. Huzuruna varırken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanla, Kur'an'la huzuruna vefalı bir dost gibi varmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Beytullah aşkına, Hacer-i Esved aşkına, Safa Merve hürmeti için İsmi Azam hürmeti için dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Miraç'ta Habibini sevindirdiğin gibi, Mekke'de bulunup bunalan Muhammed'i Miraç'ta esenliğe kavuşturduğun gibi, Safa Merve'de çaresiz kalan Hacer annemizi esenliğe, huzura kavuşturduğun gibi bizleri de huzura kavuştur ya Rabbi. Gönüllerimize ferahlık ver ya Rabbi. Kalplerimize huzur ver ya Rabbi. Hanelerimize huzur ver ya Rabbi. Evlatlarımızın evliliklerini huzurlu, bereketli, mutlu eyle ya Rabbi. Her türlü fitneden, fesattan sen koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Her birimizin halini, hacetini yalnız sana arz ediyoruz. Halim